Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf fen bilimleri kazanım kavrama testlerinden 10.sunu çözeceğiz. Konumuz ışığın yayılması ve yansıması. Hazırsanız başlayalım. Birinci soru. Burak plastik bahçe hortumunu aşağıdaki gibi değişik şekillerde tuttuğunda Selin'i görürken Ceren ve Efşan'ı göremiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu olayı açıklayabilir? Şekle baktığımız zaman Burak'la Selin arasında doğrusal bir hortum olduğunu görüyorum. Burak, Efşan ve Ceren arasında ise hortumların kavisli olduğunu görüyorum. Işık doğrusal olarak yayıldığı için Burak Selin'i görebilir, diğer arkadaşlarını göremez. Şimdi bu bilgilerden hareketle şıklarımıza bakalım. A şıkkı ışığın boşlukta yayılması demiş. Yanlış, ışık boşlukta yayılabilir, doğru bir bilgi ama burada anlatılmak istenen o değil. Çünkü herhangi bir boşluk ortamı verilmemiş ışığın yayılmasıyla ilgili. O yüzden A şıkkı olamaz. B şıkkı ışığın her yöne yayılması. Işık her yöne yayılır, bu da doğru bir bilgi ama burada anlatılmak istenen o değil. Burada anlatılmak istenen nedir? Işığın doğrusal yolla yayılmasıdır. O yüzden B şıkkı da olamaz. C şıkkı ışığın doğrusal yolla yayılması. Evet, cevabımız C şıkkı. Burada anlatılmak istenen ışığın doğrusal yolla yayılmasıdır. Burak'la Selin arasındaki hortum doğrusal olduğu için Burak Selin'i görmüş. Diğer hortumlar doğrusal olmadığı için diğer arkadaşlarını görememiştir. O yüzden cevabımız C şıkkı. D şıkkı ışığın dağınık yayılması demiş. Bu zaten yanlış bir cümle. Işık dağınık yayılmaz, dağınık yansıyabilir. O yüzden D şıkkı da olamaz. Birinci sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. İkinci soru, yukarıdaki ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yönünde ilerlenirse kaç numaralı çıkışa ulaşılır? İfadelerimizi okuyalım. Bir kaynaktan çıkan ışığın izlediği yolu gösteren doğrulara ışın denir. Bu doğru bir ifade. O yüzden doğrudan devam ediyorum. Bir yüzeye çarpan ışığın geldiği ortama geri dönmesine ışığın yayılması denir. Bu yanlış bir ifade. Yayılması değil, yansıması olacaktı çocuklar. Şöyle yazalım. Yansıması. Yanlış. Yanlıştan devam ettiğim zaman ikinci çıkışa ulaşıyorum. O yüzden ikinci sorumuzun doğru cevabı B şıkkı. Üçüncü soru, bir ışık ışını düzlem aynaya 40 derecelik gelme açısıyla gönderiliyor ve ışın şekildeki gibi yansıyor. Buna göre yansıyan ışın ile ayna arasındaki açı kaç derecedir? Bize nereyi sormuş? Yansıyan ışın ile ayna arasındaki açıyı sormuş. Yani şurayı istiyor bizden. Hemen hesaplayalım. Yansıma kanunlarını hatırlayalım. Gelen ışın ile normal arasındaki açıya gelme açısı denir. Yani şuradaki 40 derece gelme açısıdır. Gelme açısı daima yansıma açısına eşittir. Yansıma açısı neydi? Yüzeyin normali ile yansıyan ışın arasında kalan açıydı. Yani şu iki açı birbirine eşit. İkisi de 40 derece.
Yüzeyin normali yüzeye daima diktir. Dik ne demek? 90 derece demektir. Buranın hepsi 90 derece ise burası 40 ise 90'dan 40'ı çıkardığım zaman burası 50 olur. Şurası da 50 olur. Bütün açıları bulmuş olduk çocuklar. Bize neyi sormuştu? Yansıyan ışın ile ayna arasındaki açıyı sormuştu. 50 derece. O yüzden cevabımız B şıkkı. Dördüncü soru. Yukarıda verilen aydınlatma araçlarından hangilerinde ışığın yayılması doğru gösterilmiştir? Aydınlatma araçlarına bakalım. Mum. Işık her yöne doğrusal yayılır. Mumdaki gösterim doğru. Her yöne ve doğrusal yayılmış. O yüzden 1'i alacağım. 2. El feneri. El fenerinde ışık doğrusal yayılmamış. Dikkat ederseniz kavisli çizilmiş. Böyle bir gösterim yanlıştır. O yüzden 2'yi almıyorum. 2 yanlış. 3. Ampul. Ampuldeki gösterim de yanlış. Doğrusalı doğru çizmiş ama her yöne değil de sadece aşağı ve yukarı yaymış. Bu şekilde bir yayılma olmaz. O yüzden 3'ü de almayacağım. 4. Abajur. Abajurda da yine ışık her yöne ve doğrusal yayılmış. O yüzden 4'te doğru bir gösterim. Hangileri doğru gösterilmiştir dediği için 1 ve 4 doğru gösterilmiş. O yüzden cevabımız B şıkkı. 5. soru. Yukarıdaki sorulardan hangisinin cevabına bulmacanın içinde yer verilmemiştir? Birinci soru. Işık yayan cisimlere ne denir? Işık kaynağı denir. Birinci sorunun cevabı var bulmacada. İkinci soru. Işığın izlediği yolu gösteren düz çizgilere ne denir? Işın denir. İkinci sorunun cevabı da var. Hemen şurada yazıyorum bakın. Üçüncüsü, ışığın yol almasına ne denir? Işığın yayılması denir. Işığın yayılması denir. Bulmacada var mı? Yok. O yüzden üçüncü sorunun cevabı yok. Dördüncüsü, ışık nasıl yayılır? Işık doğrusal olarak yayılır. Dördün cevabı da burada var. O yüzden bu da var. Hangisine yer verilmemiştir dediği için üçüncü soruya yer verilmemiş. O yüzden cevabımız C şıkkı. Altıncı soru. 1 ve 2 numaralı düz aynalar şekildeki gibi birbirine dik konumda bulunmaktadır. Birinci ayna yüzeyi ile 40 derecelik açı yapacak şekilde gelen ışık ışını yansıdıktan sonra ikinci ayna yüzeyinden kaç derecelik açı ile yansır? Hemen hesaplayalım. Şeklimize bakalım. Gelen ışın var. Gelen ışının birinci ayna ile yani yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı var. 40 derece. Bu yüzeye çarptıktan sonra yine aynı açıyla yansıması gerekiyor çocuklar. Şöyle hemen çiziyorum. Çizdim. Burası gelme açısı değil. Gelme açısı neresi olacak? Gelen ışının yüzeyin normali ile yaptığı açı. Hemen yüzeye dik bir normal çizdim. 90 derece olacak şekilde. Burası 90 derece olduğu için 90'dan 40'ı çıkarıyorum. Gelme açısı kaç derecedir? 50 derecedir bu ışının. Gelme açısı 50 derece. Gelme açısı 50 derece ise yansıma açısı da 50 derecedir. O zaman burası da 50 derece olacak.
Toplam 90 derece olduğu için şurası 90'dan 50'yi çıkarıyorum. Yine 40 dereceyi buluyorum çocuklar. Bakın şu iki açı birbirine eşit. İkisi de 40 derece. Bu iki açı da birbirine eşit. İkisi de 50 derece. Bunu unutmayın. Daima dik olması gerekiyor. Toplamının ise 180 derece olması gerekiyor. Çünkü iki tane 90 180 olur. 50 50 100, 40 40 daha 80 180. Bakın iki tane 90'ın toplamına eşit. Bize ne istemişti? Yansıdıktan sonra ikinci ayna yüzeyinden demişti. Şimdi ikinci ayna yüzeyine geldim. İkinci ayna yüzeyi ile kaç derecelik açı yaptığını bulmam gerekiyor. Burası 40 ise buraya kaç derece kalır? 50 derece kalır. Çünkü üçgenin iç açılarının toplamı 180 derecedir. Burada bir dik üçgen görüyorum. Bakın şuraya baktığım zaman burada bir dik üçgenimiz var. Dik tarafı verilmiş zaten. Burası 90. İç açılarının toplamı 180 derece olduğu için bu ikisinin toplamı da 90 olursa 90 90 daha 180 olur. Toplayalım isterseniz 90, 50 daha 140, 40 daha 180 olur. Üçgenin iç açılarının toplamını elde etmiş oldum. Şimdi biz neyi bulduk? İkinci aynaya çarpan ışının ayna ile yaptığı açıyı bulmuş olduk. 50 derece. Bize neyi sormuştu? İkinci ayna yüzeyinden kaç derecelik açıyla yansır demişti. 50 derece ile çarptıysa 50 derecelik açıyla da yansır. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. Bakın bize gelme açısı, yansıma açısını sormadı. Bize dedi ki ışık ışını yansıdıktan sonra ikinci ayna yüzeyinden kaç derecelik açıyla yansır dedi. 50 derecelik açıyla yansır. Burası 50 ise gelme açısı değil bakın burası. İkinci aynaya çarpan ışının ikinci aynayla yaptığı açı 50 ise yansıyan ışının yaptığı açı da yine 50 derecedir. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. 7. soru. Yanan bir ampulün üzerine şekildeki gibi üzerine 3 delik açılmış bir şapka konuluyor. Buna göre ampulden çıkan ışınların şapkadan geçerek izlediği yol hangisinde doğru gösterilmiştir? Işık ışınları doğrusal ve her yöne yayılır. Ampulü şapkanın içine koyduğumuz zaman A şıkkındaki gibi yayılmasını bekleriz. B şıkkındaki olamaz. Böyle dalgalar halinde yayılmaz. C şıkkındaki gibi olmaz. D şıkkındaki gibi olmaz çocuklar. Bu bizi çeldirmek için yapılmış şekiller. Kalp şekli vermiş. Böyle bir şey olması kesinlikle mümkün değil. Işık her yöne doğrusal yayıldığı için cevabımız A şıkkı olur. 8. soru. Şekilde bir yüzeye gönderilen ışınların yansımaları gösterilmiştir. Bu olaya göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şekle baktığımız zaman şekildeki yüzeye düz olmadığını, pürüzlü olduğunu görüyorum. Burada dağınık yansıma olmuş. Bakın dikkat ederseniz. Dağınık yansıma ile ilgili bilgileri istiyor bizden. Birincisi dağınık yansıma olarak adlandırılır. Evet, kesinlikle doğru. Pürüzlü bir yüzey ve dağınık yansıma olayını gözlemliyorum. İkincisi yüzey buruşuk alüminyum folyo olabilir. Doğru, düz bir yüzey değil.
Pürüzlü bir yüzey. O yüzden buruşturulmuş alüminyum folyo olabilir. 2 de doğru. 3. Bu yüzeyde net görüntü oluşmaz. Evet, bu yüzeyde net görüntü oluşmaz. Çünkü burada dağınık yansıma var. Pürüzlü yüzeylerde net bir görüntü oluşmaz. O yüzden 3'ü de doğru. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız D şıkkı. 9. soru. Bir düzlem aynaya gelen ışığın 60 derecelik yansıma açısı yaparak geri yansımıştır. Buna göre gelen ışın aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Yansıma açısı 60 derece ise gelme açısı da 60 derecedir. Şıklara bakalım. A şıkkında bakın gelme açısı 60 derece. Gelen ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açı 60 derece ise yansıma açısı da 60 derecedir. Yani cevabımız A şıkkı olur. Diğer şıklarımıza da bakalım. B şıkkı gelme açısı 30 derece ise yansıma açısı da 30 derecedir. O yüzden B şıkkı olamaz. C şıkkı gelme açısı 0 derece çünkü gelen ışının normalle yaptığı bir açı yok. Üst üste binmiş, çakışmış. O yüzden burada gelme açısı da 0'dır, yansıma açısı da 0 derecedir. C şıkkı olamaz. D şıkkında gelme açısı 45 derece ise yansıma açısı da 45 derece olur. O yüzden D şıkkı da olamaz. 60 derecelik yansıma açısına sahip olması için gelme açısının da 60 derece olması gerekir. O yüzden cevabımız A şıkkı olur. 10. soru. Aşağıda bir yüzeye gönderilen ışık ışını verilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3. ifadelerinden hangileri doğrudur? Birincisi A açısı 60 derecedir. Hemen hesaplayalım. Yüzeyin normali verilmiş. Yüzeyin normali yüzeye daima diktir. Yani 90 derecedir. Gelen ışının ayna ile yaptığı açı 30 dereceymiş. Yüzeyin normali dik 90 derece olduğuna göre 90'dan 30'u çıkardığım zaman buradaki A açısını bulabilirim. 90 eksi 30'dan A açısı ne olur? 60 derece olur. A açısı aynı zamanda gelme açısıdır. Çünkü gelen ışının yüzeyin normaliyle yaptığı açıya gelme açısı denir. A açısı 60 derecedir. Doğru. İkincisi yansıma açısı 60 derecedir. Evet, gelme açısı 60 derece ise yansıma açısı da 60 derecedir. Çünkü gelme açısı daima yansıma açısına eşittir. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncüsü 30 derecelik açı gelme açısıdır. Bu yanlış. Buradaki 30 derecelik açı gelme açısı değil çocuklar. Buradaki 30 derecelik açı gelen ışının ayna ile yaptığı açıdır. Gelen ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açıdır. O yüzden yanlış. Gelme açısı neydi? 60 dereceydi. Gelen ışının normalle yaptığı açıya denir gelme açısı. Üçüncü öncül yanlış. Hangileri doğrudur dediği için 1 ve 2 doğru. Cevabımız C şıkkı. 11. soru. Bir ışının aynadan yansıdıktan sonra izlediği yol ve oluşan açılar şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur?
Birincisi R ve T açıları birbirine eşittir. R ve T açılarına baktığım zaman R'nin gelme açısı T'nin de yansıma açısı olduğunu görüyorum. R ve T açıları yani gelme ve yansıma açıları kesinlikle birbirine eşittir. Birinci öncülümüz doğru. İkincisi P ve Z açıları birbirine eşittir. P ve Z açıları da birbirine eşittir. Çünkü gelen ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı açıyla yansıyan ışının yansıtıcı yüzeyle yaptığı yani aynayla yaptığı açı birbirine eşittir. İkinci öncülümüz de doğru. Üçüncüsü T ve Z açılarının toplamı 90 derecedir. T ve Z açılarının toplamı 90 derecedir. Doğru. Zaten yüzeyin normali verilmiş. Yüzeye diktir ve 90 derecedir. Burası 90 derece, hatta R ve P açılarının toplamı da yine 90 derecedir. Yargılarından hangileri doğrudur demişti. Hepsi doğru. O yüzden cevabımız D şıkkı. 12. soru. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazılması istenmiştir. Tablo doğru şekilde tamamlandığında hangi seçenek elde edilir? İfadeler birincisi gelen ışın, yansıyan ışın ve normal aynı düzlemdedir. Bu doğru bir ifade. İkincisi düzgün yansımada gelme açısı her zaman yansıma açısına eşittir. Bu da doğru bir ifade. Üçüncüsü yansıtıcı yüzeye dik gelen bir ışın yansımaya uğramadan yüzeyin diğer tarafına geçer. Bu yanlış bir ifade. Yüzeyin diğer tarafına geçmez. Kendi üzerinden geri döner demeliydi. Dördüncüsü gelme açısı gelen ışının ayna ile yaptığı açıya denir. Bu da yanlış. Gelme açısı gelen ışının yüzeyin normali ile yaptığı açıdır çocuklar. Yansıtıcı yüzeyle yaptığı açı değildir. O yüzden bu da yanlış bir ifade. Tablo doğru şekilde tamamlandığında hangi seçenek elde edilir demişti. Doğru doğru, yanlış yanlış olmalı. Yani cevabımız A şıkkı. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.